Alo?
Nadide komiserim günaydın. Cinayet masasından Erol müdür ben.
E, buyurun müdürüm.
Kızım senin cinayet büroya gelişini biraz erken alıyoruz. Ben amirinle de konuştum, tamam dedi.
Emredersiniz müdürüm. Ne zaman geleyim?
Hemen kızım. Kerem var komiser yardımcısı, o gelip alacak seni. Doğruca olay mahalline intikal edeceksiniz. Sefa komiser de gelecek, onunla birlikte çalışacaksınız zaten. Anlaşılmayan bir şey var mı kızım?
Anlaşıldı müdürüm.
Hayda. Olay yeri değil, salı pazarı mübarek. Arkadaşlar dağılın. Evet, biraz geri açılalım lütfen. Lütfen. Ver şu kordonu sen de. Komiserim buyurun. Arkadaşlar, ya millet cesedin başında hatıra fotoğrafı çektiriyor, görmüyor musunuz? Vallahi Sefa komiser alayımızın boynuna dolar bu kordon ha.
Kerem, ya bu Sefa komiser bahsettikleri kadar sert bir tip mi?
Ha yok komiserim, biraz serttir. O da tatlı sert yani.
Ha.
kırk beş otuz merkez, kırk beş elli mi? Nerede lan bu soktumun olay yeri? Tekirdağ'a geldim neredeyse. Şehir bitti amına koyayım.
kırk beş elli bir merkez kırk beş otuz. Komiserim kısa kanalda değiliz, kısa kanaldan görüşelim.
Kısa kanalla sokturma, konum at. Konum at.
Emredersiniz.
Tatlı sert. Ha? Cinayet büroda öküzlüğü tatlışlık olarak algılıyorlar herhalde.
Geldi komiserim, geldi.
Gelişe bak. Artist. Ah siktir. Bu ne bu? Bu ce... Peluş lan bu.
Komiserim, peluş demesek.
Niye? Kalbi mi kırılır? Ay yazık. Bu ne ya? Biz bir saattir buna mı bekliyoruz Kerem? Koskoca cinayet büro yollaya yollaya bize oyuncak mı yolluyor? Ne?
He, oyuncak. Bende çok güzel bir oyuncak daha var. Vereyim mi, oynarsın?
Ha bir de terbiyesiz.
Terbiyeyi senden mi öğreneceğiz? Manken bozuntusu.
E, komiserim, bozuntusu demesek.
Kim lan bu karı?
Löst. Karı değil. Komiser komiser.
Ne? Ne?
Ya.
<laughs> Allah Allah! Komiser mi? Ne komiser? Ne komiseri lan?
Evet komiserim. Cinayet büroya bu sabah geldi. İhbar gelince de Erol müdürüm hemen buraya yolladı bizi.
Ha, anlaşıldı. Depeden inme yani. Anladım. Torpillisiniz anlaşılan manken bozuntusu.
Ne torpili? Torpilim olsa cinayete mi gelirim?
Şimdi anlarsın.
Ne?
Dur bekle.
Ha?
Telefon.
Amirim, e, rahatsız ediyorum.
Çok iyi Sefa. En azından rahatsız ettiğini biliyorsun oğlum.
E, amirim e, şey...
Hı.
Cinayete karı mı aldınız?
O nasıl soru oğlum, eve karımı attınız der gibi. Ağzından ayarına söydürme beni Sefa.
Ee, hayır yani ne bileyim bize de sürpriz oldu da.
E ben personelimi küçük sürprizlerle şımartmayı seviyorum amına koyayım. Tövbe tövbe. Kapat lan, kapat.
İyi, madem. Olay yerini inceleyelim. Komiser hanım.
Şuraya bak. Her yer oluk oluk ip olmuş. Bu nasıl bir vahşettir komiserim ya? Kim kime bunu yapar?
Kimlik tespiti yaptınız mı Kerem?
Yaptık komiserim. Maktulün adı Şengün Şakırdak. Bu civarda oturuyormuş.
Ceset eve bu kadar yakın olduğuna göre katil mahalleden biri kesin.
Aha! Kerem, sana bir şey söyleyeyim mi? kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Şuna bak ya. Bir anda çözdü olayı manken hanım. Tamam dosyayı kapat, olay bitmiştir. Tövbe tövbe ya.
Allah Allah ya.
Kerem, e, sen şöyle bir ortalığa bak bakayım. Başka bir şey çıkacak mı? Biz de manken hanımla beraber maktulün ailesiyle görüşmeye gidelim.
Emredersiniz komiserim.
Ne?
Hı?
Ne? Ne bakıyorsun?
Çattık ya. Komiserim tamam, çok iyi bir başlangıç olmadı.
Hı.
E, ben kendi adıma özür dilerim yani. Sen de...
Tamam kabul ediyorum.
Ben kendi adıma özür dilerim.
Tamam kabul ediyorum.
Sen de özür dilersen eğer belki olanları unuturuz, baştan başlarız diyorum.
Ne? Baştan mı başlarız? Ha bir saniye ya.
Hı.
Dizi mi çekiyoruz burada? Olmadı. Kestik, baştan başlayalım. Öyle mi diyorsun manken hanım?
Komiserim öncelikle ben manken değilim.
Ama ben peluşum. Ben peluşum.
Özür diledik yalan. Ya tamam, peluş. Peluş yakışmadı. Daha önce bir kukla polisle çalışmadığım için şey yapamadım yani. O laf bir an ağzımdan kaçtı öyle.
Neyse e, tamam ya. Şey değil yani. Hani sonuçta ilk kez duymuyoruz bu lafı. Hani Amerika'da falan böyle siyahilere zenci derler ya. Bize de burada peluş diyorlar.
Gecekonduda yaşarız. Fakiriz. Suçluyuz. Cahiliz. Anladın mı? Yani anlayacağın yemek buldun ye, peluş gördün kaç. Ha.
Yani tabii öyle bir genelleme yapmak doğru değil.
Ya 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 ben ben neyin ne olduğunu, kimin ne olduğunu çok iyi biliyorum, tamam? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kuklayım. Evet doğru kuklayım ama ben kendimin kuklasıyım, anladın mı? İpler benim elimde. Kimsenin oyuncağı olmadım, anladın mı? Ben Ankara bebesiyim arkadaş. Kodumu oturturum, anlıyor musun? Neyse. Hadi biz kendi işimize bakalım.
İyi misin teyze, konuşabilecek misin?
Konuşuyoruz ya kızım. <laughs> Ah, ah, gitti, gitti, gitti. Düğme gözlüm gitti. Koç yedim gitti. <laughs>
Ee, anlıyorum teyze, bir şey soracağım. Ee, yani bu, bu pembişin bir düşmanı falan var mıydı?
Hı.
Düşmanı falan yoktu oğlumun. Kim yapar bunu? Pembiş aslanıma. <laughs>
Peki bir şey soracağım. Bu öz oğlunuz muydu?
He, öz oğlumdu tabii.
Nasıl? E ama siz insan kuklasınız, o ayı.
E, onun babası da iyiydi.
Aa. Oo, öyle oluyor mu?
Olmaz mı canım, niye olmasın? Ay da kukla, ben de kukla.
Tabii.
Pardon bakalım.
Hı.
Ya bir şey söyleyeceğim de anlıyorum yani bu kuklalarla ilgili falan bir sorunum var. Anlıyorum. Travmalarım var. Anlıyorum. Ama yani bunları bir kenara bıraksak da işimizi mi yapsak acaba?
Yok komiserim.
Teyzeciğim bunun bir düşmanı falan var mıydı?
Yok oğlum yok. Herkes çok severdi Şengül'ümü. Bir tek kendi sevmezdi garibim. Kendini sevmezdi.
Niye ya? E peluşların çoğu çok tatlıdır.
He?
Şeydi, ya kuklaların e, demek istedim.
Tamam ne olur. Lütfen tamam. Yani istersen keselim baştan alalım ha. Yani sıvamayalım istersen işimize dönelim. Ya neyse bir düşmanı falan yoktu yani diyorsun öyle mi teyze?
Yok da.
Rahmetli sevimli olmayı hiç istemezdi. Bana sevimli demeyin derdi. Hep o kadının yüzünden. Ondan sonra kendini sevmeyi bıraktı ve hep onu sevdi.
Hangi kadına?
Hangi kadını?
Hangi kadın o? Bunun tutkusu olduğu bir kadın vardı. Ona kendini sevdirmek için canım tüylerini kestirdi, burnunu falan yaptırdı, bozdu kendini. Halbuki Allah'ın yarattığını niye bozarsın? <laughs>
Doğru, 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 çok doğru.
Evet.
Ya sende bu kadının bir adresi falan var mı?
Bir var tabii oğlum.
He. E, iyi tamam hani e, varsa bize verebilir misin bu kadının adresini?
Hah, verin.
E veririm.
Eh o zaman biz yavaştan müsaadenizi isteyelim. Yani yine bir şey olursa biz size gelir danışırız. Allah rahmet eylesin.
Işıklar içinde uyusun.
Amin.
Kırsaydın. Tövbe tövbe. Işıklar içinde uyusun ha. Işıklar içinde uyusun. Ya başka laf mı yok ya?
Yani ne var ya bunda?
Ya Allah rahmet eylesin var. Başımız sağ olsun var. Yani var da var. Ha, az önce ayrıca, az önce yine o lafı kullandın. Peluş dedin. Irkçı mısın kızım sen?
Hayır canım, ne ırkçısı ya. Benim bir an öyle laf ağzımdan kaçtı.
Ha ne güzel ağzından kaçtı. Ha.
Ama yani siz de her şeyi yanlış anlıyorsunuz.
Komiserim.
Ha, komiserini sikeyim ne?
Komiserim etrafı soruşturdum ama pek bir şey çıkmadı. Yani bir görgü tanığı falan da yok. Sizde bir şey var mı?
Yok be ne olsun. Maktulün aşık olduğu bir kadın mı varmış, bir şey mi varmış? Bari gidelim de onu bir konuşalım biz. Neyse tamam sen morga git. Sen de büroya geç hadi.
Tamam.
Nasıl? Ben mi morga gideyim? Kerem git.
Ben...
Sen morga git.
Yok komiserim ben morga gidiyorum değil mi?
Ben sen değil sen değil. Sen büroya sen büroya geç. Sen büroya geç sen sen morga geç.
Tamam bana ben o zaman ben niye morga gidiyorum? O ben geçmeyeyim.
Hayır sana morga geç diyen mi var? Buna diyorum ben diyorum ki buna büroya geç diyor.
Ona ha Kerem ha bir dakika o zaman.
Sana ya!
Komiserim.
Kerem sen morga geç.
Tamam.
Küçük hanım sen de benimle büroya gel.
Anlaşıldı komiserim. Emredersiniz.
Hiçbir bok edemezsin Kerem. Kır, kır.
Burası ne biçim bir yer böyle?
Burası komiserim peluşun harman olduğu yer.
Ya tamam özür diledim ya komiserim, daha uzatmasam mı artık?
Yok ya, buralar dibinde dibi.
Ha, sen de pek yabancısı değilim diyorsun yani.
Yok be, ne işim olur benim burayla.
Sefa, nerelerdesin?
Alev işine bak.
Ne? Bak yine kukla düşmanlığı yapıyorsun. Biz senin gibi sırça köşklerde büyümedik.
Ben de büyüyemedim ne yazık ki. Ama merak etme. Bizim de girip çıktığımız karanlık delikler var yani.
Şşt, amirim.
Ay.
Amirim buradayım. Aşağı bak.
Ay. Fare.
Ha, fare ne oldu? Sen de insansın. Biz bir şey diyoruz mu amına koyayım?
Ah.
Ağzını bozma lan fare Necmi. Ne geziyorsun dışarıda?
Harmanız be abi. Peynirin var mı acık?
Peynir ne gezer oğlum bende? Al sen şunu. Git bakkaldan kestir biraz.
Allah razı olsun amirim. Büyüksün.
Şşt bana bak. Bu Karabaş Ferhat dükkanda mı?
Dükkanda abi. Bu kart defteri bu ara kabarık diye pek çıkmıyor ortaya.
Tamam hadi az kalk siktir git.
Eyvallah amirim be.
Komiserim bu Ferhat kim?
Gideceğimiz yerin sahibi. Tekinsiz bir tip. Silahın emniyeti açık olsun komiser.